Herkese merhaba arkadaşlar Magazin TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Can Yaman'dan yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri hemen sizler için video halinde bir araya topladım. Yakışıklı ve başarılı oyuncu Can Yaman'ın dizisinden yepyeni görüntüleri gelmeye devam ediyor. Kanalımı izlemede kalın arkadaşlar. Şimdilik ise bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler izler gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.